Merhabalar, ben Bilal Buğra Ersan. iki yüz on üç iki yüz beş sıfır yirmi sekiz numaralı normal öğretim öğrencisiyim. Bugün nesnelerin interneti dersinin içerisinde bulunan haberleşme, internet ve I O T konusunun sunumunu yapacağım. Önce nesnelerin internetini anlamakla başlayalım. Burada e, internet ve nesneler olarak ayırmış. Normalde internet neydi? İnternet şöyle, internet üzerinden insanlar kendi aralarında veya insanlar nesnelerle iletişim kurabiliyordu. Burada e, şöyle düşünebilir. Mesela bir insan e, bir istek yolluyor bir server'a, karşında bir cevap geliyor. Yani insan makineyle iletişime geçiyor veya da insan insanla herhangi bir şekilde ne oluyor? Karşılıklı bir bilgi alışverişi içerisinde oluyoruz. Bu normal internet. Ama burada nesnelerle birleştiği zaman şöyle oluyor. Örneğin ne oluyor? Nesneler de artık hani demiştim ya az önce insanlar insanlarla veya insanlar makinelerle değil de artık makineler de kendi aralarında iletişim kurabilmeye başlıyor. Cihazlar da kendi aralarında daha doğrusu. Ya burada gösterildiği gibi az sonra zaten açıklaması da yapılacak. Şöyle ki fiziksel cihazların işte ışıklar, fanlar, sensörler gibi veya sanal cihazlarımızın birbirleri arasında iletişim kurabilmesi oluyor bu internet üzerinden. Ya bu buna nesnenin interneti diyoruz biz. Artık yani insan istemese dahi bu programlandığı gibi kendi otomatik şekilde iletişim kurabiliyor diğer cihazlarla. Şimdi ee, bu nasıl ilerledi bu süreç? Bunu görelim. Daha önce internetten önceki dönemde ne oluyordu? Bir telefon düşünelim. İlk başta telefonla başlıyor. Şöyle ki siz birini aramak istediğiniz zaman önce santrale bağlanıyordunuz. Burada yani mesela ben herhangi birini aradım, arıyorum. Santralde işte o kişinin hattına bağlanıyor. İkimiz görüşüyoruz. Bu noktada hatta daha öncesinde burada insanlar çalışıyordu. Yani sizi doğru hatta bağlamak için. Daha sonrasında tabii bunlar otomatik hale geldi. Ama yine de ne oluyor? İki insan haberleştiği zaman o hattı siz e, oyalamış oluyorsunuz. Bu yüzden daha sonrasında S M S'ler bulundu. S M S'ler ne oluyor? Biz hani bir iletmek istediğimiz bilgiyi paketleyip karşı tarafa yolluyoruz. O istediği zaman, müsait olduğu bir zamanda bizim gönderdiğimiz bilgileri görebiliyordu. Bu tabii biraz daha şey, en azından bir hattı biz tamamıyla kapatmış olmuyorduk. İnternetin gelmesiyle birlikte şöyle e, yine cihazlar üzerinden biz ortak bir alan, yani ortak bir ağ üzerinden bilgilerimizi paketleyip kime gidecekse artık bu şekilde ortak bir ağa yolluyorduk. Buradan da e, ihtiyacı olan kimse, e, yolladığımız kimse buradan yine istediği bilgiyi alıp kullanabiliyordu. Bu sayede ne oluyor? Az önceki dediğim gibi aslında e, hatlar meşgul edilmemiş oluyordu boş yere. Çünkü ortak bir kullanım söz konusu burada.
Ee, Daha sonrasında sosyal medyanın gelmesiyle, hani demiştim ya, ortak bir alan, hani ortak serverlar, e, orada insanlar iletişim kuruyordu veya bilgi alışverişi yapıyordu. Sosyal medyanın gelmesiyle artık birebir iletişim e, söz konusu oldu. Yani burada hani gösteriliyor zaten resimlerde ne oluyor? Direkt kişiden kişiye işte mesajlar veya resimler, herhangi bir şey, e, böyle bir ortak bir alandansa daha da aslında genişledi internet diyebiliriz. Burada kişiye özel de iletişim kurabiliyorsunuz artık ortak serverların dışında ki artık hani her cihazda kendi bilgilerini saklayabilir duruma geldi bu noktada. <clears throat> Çünkü çok büyük bir veri var ortada sosyal medyanın gelmesiyle. Daha sonrasında tabii nesnelerin interneti dönemi geldi. Nesnelerin interneti döneminde az önce de bahsettiğimiz gibi ne oluyordu? Artık cihazlar e, insana ihtiyaç duymadan, e, örnek veriyorum, bulutla iletişime geçip veya başka bir cihazla iletişime geçip e, otomasyon bir şekilde çalışmaya başladı. Yani istediği veriyi alıyor veya gönderiyor. Tabii bunlar daha önceden insanlar tarafından ayarlanmış bir şekilde oluyor. Bu da işlevlerini yerine getiriyor bu şey dahilinde. Böylelikle artık sadece insanlar ve makineler arasında bir iletişim değil de makineler ve makineler arasında, yani cihazlar arasında da internet üzerinden iletişim gerçekleşmeye başladı. Ee, burada nesne internetinin e, mimarisine bakalım. Ee, burada gösterildiği gibi aslında ne oluyor? Örnek verelim, bir televizyon, akıllı bir cihaz. Veri gönderebiliyor buluta veya veri alabiliyor aynı şekilde. Yani burada sensörler veya herhangi bir şey, herhangi bir sorunda ne olursa olsun o an için veri gönderip alabiliyor yine bir cihaza. Sonuç olarak bir insanla bir iletişim yok bu cihazın bu noktada. Ee, ve bu veriler zaten artık işleniyor ve bu büyük, yani büyük verinin büyük veri incelendikten sonra işte nasıl daha yararlı olabilir, nasıl daha verimli olabilir? Daha öncesinde ne oluyordu? Bunlar işte insanlara fiziksel olarak veya internet üzerinden anket yaptırmanız gerekiyordu. Böyle bilgilere ulaşabiliyordunuz veya hani bir şey geliştirmek istiyorsanız, ama artık zaten anlık olarak veriler devamlı geliyor. Bu büyük bir veri de e, burada incelenip e, firmalar tarafından işte nasıl daha yararlı olabilir, nasıl daha geliştirebiliriz bu ürünleri diye, nasıl daha yararlı olabiliriz diye inceleniyor ve buna göre aksiyonlar alınıyor. Tabii bu da aynı zamanda demiş dediğim gibi hani büyük bir veri geliyor ortada. Bu da e, makine öğrenmesi ve yapay zekanın gelişmesinde çok büyük etkisi var. Çünkü zaten e, yapay zeka veriden besleniyor ve bu cihazlar da devamlı olarak veri üretiyor. Yani insanların aldığı veriyi sonuç olarak e, buluta yüklüyor veya bir hani veri tabanında tutuyor bu bilgileri. Bu bilgiler de tabii işlenerek e, yapay zekayı besliyor ki bu yüzden de hani son zamanlarda zaten yapay zekanın çok hızlı ilerlemesinin sebeplerinden biri de bu. Sunumum bu kadardı. Teşekkür ederim.